Merhabalar, bu dersimizde, bu videomuzda sizlerle gene matematiksel operatörlerden ve atama operatöründen bahsetmeye çalışacağım. Bunların aralarındaki ilişkiye bakacağız. Matematiksel operatörler aslında matematik sayılar üzerindeki işlemlerde görmüştük. Hesap makinesi kısmında görmüştük. Bildiğim şeylerdir. Atama operatörünün ne olduğundan da bahsetmiştik. Bu dersimizde bunlar birlikte nasıl kullanılıyor ona bakacağız. İlk önce matematiksel operatörlerimiz, bunları zaten söylemiştik. Bölme, tam bölmeden bahsetmiştik. Yeni bir operatörümüz, diğer bir operatörümüz burada eklediğimiz sadece mod alma operatörü var. Bu da yüzde işaretiyle yapılmaktadır. Artık yüzde işaretinin programlamadaki anlamı mod alma işlemidir. Günlük hayatta kullandığımız gibi yüzde hesaplamak için ya da yüzdeyi belirtmek için kullanmıyoruz. Öncelikle mod alma nedir? Mod alma, elimizdeki bir sayıyı başka bir sayıya böldüğümüz zaman bölme işleminin sonunda kalanı bulma işlemidir. Yani burada on bölünen sayıdır. onu üçe bölüyoruz. üç bölen sayıdır. Bir de onu üçe böldükten sonra kalan değerdir. Bölme işleminin kalanıdır. Bununla ilgili küçük bir örnek yapalım. Yine I D E'de çalışacağız. I D E'mizi açtıktan sonra örneğin diyelim ki buradaki örneğimizi yapalım. on mod üç dediğim zaman bana bir olarak cevap verecektir. Ya da başka bir sayı yapalım. elli altı mod on bir dediğimiz zaman bir olarak karşılık verecektir. Tabii ki bu sayıları ne yapabiliriz? Değişkende de tutabiliriz. altı yüz yetmiş sekiz dedik. Diğerine de bölen sayı dedik. Buna da ne diyelim? yirmi üç diyelim. altı yüz yetmiş sekizi yirmi üçe böldüğüm zaman kalan kaç alıyor? Buna bakalım. Mod sonucu diyelim. Bu şekilde değişken ismi belirliyorum. Bu sefer ne diyorum? Bölünen mod bölen dedikten sonra Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra mod sonucumu print ile yazdırabiliriz ya da burada direkt değişkenimizin adını yazarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Mod alma işlemimiz bu şekildedir. Bunun dışında neye bakacağız? Biz bir de atama operatörü görmüştük. Bu matematiksel operatörler ve e, atama operatörü birlikte kullanılıyor. Birlikte kullanımına bakacağız. Atama operatörümüzün bu şekilde olduğunu zaten biliyoruz. E, matematiksel operatörleri ve atama operatörünü birlikte kullanırken matematiksel operatör sol tarafta, atama operatörü ise buradakiler gibi sağ tarafta yer almaktadır. Bütün matematiksel operatörler üzerinde biz e, pardon matematiksel operatörlerle birlikte biz ne yapabiliriz? Atama operatörünü kullanabiliriz. Burada işlem önceliğine bakmamız gerekiyor. Yani önce operatör mü çalışıyor yoksa atama işlemi mi çalışıyor? İlk önce işlemimiz çalışıyor. Yani matematiksel operatör çalışıyor. Matematiksel operatör çalışıp işlem yaptıktan sonra ise atama işlemimiz yapılıyor. Yani yeni oluşan veri RAM'e kaydediliyor.
Bununla ilgili örnek yapalım ve bakalım. Şimdi elimizde bir sayı olsun. Sayı bir diyorum, eşittir. Şu şekilde bir değer atıyorum. Şimdi biz bu verinin üzerinde işlem yapacaksak, yani elimizde bir sayı var ve buna bir ekleme işlemi yapacağız veya çıkarma işlemi yapacağız veya bu sayının üzerinde bölme işlemi yapacağız. Buradaki e, ipucu aynı veri üzerinde işlem yapmaktan bahsediyoruz. Yapalım. Örneğin toplama işlemi yapalım. Ben bu sayıya on benim bu sayıya on eklemem gerektiğini varsayalım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Sayı bir eşittir. Bu sayıya ekleyeceğim için ne yapmam gerekiyor? Değişken adını yazmam gerekiyor. Çünkü bu sayı RAM'de saklı olduğu için değişken adını kullanıyorum. Sayı bir artı on diye yazmam gerekiyor. Sayı birimizi yazdırdığımız zaman ne olacaktır? kırk dört olarak sonucu görmüş olacağız. Biz bu satırı biraz daha kısa yazabiliriz. Yani kodumuzu kısaltabiliriz. Kodumuzu kısaltmak için de buradaki eşittir operatörünü ve artı operatörünü birlikte kullanıyoruz. Diyorum ki sayı bir topla ve ata ne ile? on ile. Yani RAM'de saklı olan bu değişkenimin değerini on arttırıyorum. Gene aynı isimle RAM'e kaydetmiş oluyorum. Burada Enter'a bastık. Tekrar sayı biri yazdırdığımız zaman ne olacaktır? elli dört olarak çıktıyı görmüş olacağız. Neden elli dört oldu? Sayı bir burada otuz dörttü. Çünkü şuradaki örneğinde zaten ben on eklemiştim. O yüzden dolayı elli dört olarak çıkmış oldu. Yani yaptığımız işlem var olan bir veriye, sayısal veriye değer eklemektir. Aynı veriye değer eklediğimiz için işlemi bu şekilde kısa olarak yazabiliyoruz. Bununla ilgili mod almadan bir örnek yapalım. Elimizde başka bir sayı olsun. Sayı iki diyorum buna. Eşittir diyorum. İşte dört yüz elli altmış yedi diye girmiş oldum. Devam edelim. Mod almak için de bölen diyorum. Buna da eşittir sekiz diyorum. Enter'a bastık. Şimdi ben bu sayımı sekize böleceğim için artık şu şekilde yapmam, ne yapmam gerekiyor? Şöyle yapmam gerekiyor. Sayı iki mod bölen şeklinde yazmam gerekiyor. Ortaya çıkan veriyi, yeni veriyi de aynı değişkende kaydedeceğim için sayı iki eşittir şeklinde ne yapmam gerekiyor? Yazmam gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra ben bir sonuç almış olacağım. Ama biz bu işlemi ne yapıyoruz? Kısaltarak yazıyoruz ve diyorum ki sayı iki diyorum.
Modunu al, ata diyorum. Ne ile modunu alacak? Bölen ile. Bölen ile modunu al ve ata diyorum. Ve Enter'a basıyorum. Tekrar sayı ikiyi yazdırdığım zaman karşıma üç olarak gelmiş oluyor. Matematiksel operatörler ve atama operatörü bu şekilde birlikte kullanabilirsiniz. Yazdığınız kodu biraz daha azaltmış oluyorsunuz. Aynı değişken adını buradaki gibi iki kere yazdırmış olmuyorsunuz. Diğerleriyle ilgili örneklerimiz de burada mevcuttur. Önce işlemin yapıldığını, yani sayıyla, e, RAM'de kayıtlı sayıyla yeni verdiğiniz veri üzerinde, veri üzerinde önce işlem yapılıyor. Daha sonra aynı isimde tekrar RAM'de tutuluyor. Peki bunun tersini yapabilir miyiz? Tersi dediğimiz, yani operatörü ne yapıyoruz biz burada? Solda yazıyoruz. Atama operatörünü, pardon, matematiksel operatörünü solda yazıyoruz. Atama operatörünü sağda yazıyoruz. Yer değişikliği yapabilir miyiz? Bakalım. Sayı üç diye bir sayı belirliyorum. Eşittir dedim. Sayımı yazdım. Daha sonra diyorum ki sayı üç eşittir deyip artı deyip kırk beş diyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra sayı üçü tekrar yazıyorum. kırk beş diye geldi. Burada aslında mantıksal bir yanlışlık yaptım. Tekrar işlem yapacağım. Sayı üçümüz kırk beşti. Yani aynı sayı yazdığım için değişikliği fark edemeyebiliriz. Artı diyorum, eşittir artı diyorum. on diyorum. Yani sayıma on ekliyor mu çıkartıyor mu ne yapıyor buna bakacağız. Enter'a basıyorum. Sayı üç diyorum. Bu sefer on geldi. Yani beklediğimiz gibi bir işlem yapmadı. kırk beşin üstüne eklemedi veya çıkartmadı. Direkt on değerini atadı. Başka bir örnek yapalım. Sayı dört diyelim. Eşittir. Eşittir diyelim. elli altı dedim. Tekrar sayı dört eşittir. Eksi diyorum. Ne olsun? on beş olsun. on beş diyorum. Tekrar sayı dörde baktık. Yazdırdığımız zaman eksi on beş olarak geliyor. Varmaya çalıştığım sonuç şudur. Demin gösterdiğimiz gibi sağ, e, sol taraftan matematiksel operatörü yazmak ve sağ taraftan eşittir atama operatörünü yazabiliriz. Ama bunun tam tersini yapamayız. Şurada gerçekleşen işlem şudur. Burada artıyı matematiksel operatör olarak almıyor. Artıyı on sayısının işareti olarak, yani artı on olarak alıyor. Sıfırdan büyük bir sayı olarak alıyor. Burada ise atama operatörü olarak almıyor buradaki eksiği, eksi on beş, yani sayımı negatif bir sayı olarak alıyor. O yüzden burada eksi on beş, burada on yazdı. Diğer operatörleri denediğimiz zaman hatayla karşılaşacağımızı düşünebilirsiniz. Sayı beş diyorum.
eşittir diyorum. Yine başka bir sayı yazıyorum. Örneğin hangisini yapalım? Gelelim buraya. Çarpma işlemini yapalım. Çarpma işleminde nasıl oluyor? Sayı beş eşittir diyelim. Çarpı diyelim. iki ile çarpalım. Enter'a basalım. Bu sefer ne yaptı? Söz dizimi hatası verdi. Cannot use started expression here. Yani diyor ki siz diyor e, çarpma simgesini diyor, operatörünü diyor, burada kullanamazsınız bu şekilde diyor. Gene aynı şekilde sayı beş pardon sayı beş eşittir. Bölme operatörünü kullanacak olursak üç diyelim. Enter'a basalım. Bu sefer de diyor ki yanlış söz dizimi olarak hata veriyor. Yani matematiksel operatörü e, atama operatörünün sağ tarafında kullanamıyoruz. Bu geçerli değildir. Evet, matematiksel operatörlerin e, atama operatörüyle birlikte atama operatörüyle birlikte kullanılması da bu şekildedir ve mod alma işlemi içinde ne kullanıyoruz? Yüzdeyi kullanıyoruz dedik. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.